Açık yaş disiplininde birinci olan kadın takımımıza madalyalarını takmak üzere.
Merhabalar, adım Cömert.
Saniye.
Hakkari Cilo rafting sporcusuyum. Buraya Yozgat'a Çekerek ilçesine Hakkari'yi temsilen geldik. Burada takımım ve ben ve takımım dahi çoğu takım emek verdik. Bayağı sert hırçın antrenman yarışlar var. Hocam tekrar tekrar.
Merhaba, ben Furkan Tekçe. Hakkari Doğa Sporları Gençlik Spor Kulübü'nün sporcusuyum. Şu anda Yozgat Çekerek ilçesinde kulüpler arası Dünya Şampiyonası'na katıldık. Şampiyonaya ilk katıldığımız süre boyunca derece alıp dereceyle memleketimize dönüyoruz. Çok gururlandırıcı bir durum bu. Telefonlar sürekli geliyor, tebrikler, mesajlar sürekli geliyor. Çok sevindik. Umarım halkımız da sevinir.
Yozgat Çekerek'teyiz. Grand Prix Dünya Şampiyonası, Dünya Kulüpler Şampiyonası'nı bitirdik. Tabi buradaki önemli olan şey vardı. Türkiye'de daha önce de Doğu ve Güneydoğu illerimizde yaptığımız spor müsabakaları vardı. Bu müsabakaların gereğinde bakalım Doğu sporlarımız ne kadar gelişmiş diye biz de Türkiye'ye Dünya Kulüpler Şampiyonası aldık ki herkes yarışabilsin diye. Tabii ki burada önemli bir şey ortaya çıktı. Hem Hakkari'den hem Çukurca'dan katılan kulüplerimiz de burada derece aldığını gördük. Demek ki doğru yoldayız. Altyapıyı iyi yaptık olduğu görülüyor. Biz o bölgede aşağı yukarı 4 seneden bir beraber çalışıyoruz. Tabii beraber çalışma ekibimizde Hacı Tansular var, bir sürü ekibi arkadaşlarımız var. Hep beraberiz. Beraberlikte demek ki bir şeyler yaptık ki uluslararası arenaya kadar o çocukları taşıdık. Yetmedi taşımamız. Başarıyı da aldık ve madalya ve kupalarla da geri dönüyor takımlarımız Hakkari ve